Burada rehber ve öğretmenlerle okul müdürleri eğitime bağlamında bir kısım seminerler verdik. İhbar yükümü nerede doğar, nerede doğmaz bunları anlatmaya çalıştık ama dediğimiz gibi diğer taraftan da bu yasal boşluklara vesairelere de değinmeye çalıştık. Elimizden geldiği kadar açıklayıcı bilgi vermeye çalıştık. Gerek ben gerek psikoloji konusunda diğer arkadaşımız İmren Hanım da bu yönde bir açıklamalarda bulundu. Ama yani dediğimiz gibi özellikle burada devletin de bir kısım yasal boşluklar var. Mesela ihbarda bulunuluyor ilgili kişi öğretmen. İhbar yükümlülüğünü yerine getiriyor fakat bu ihbarcının kimliğine özellikle bu şikayet edilen kişilerin ulaşması ve sonrasında kendisini tehdit etmesi öğretmenlerin ve bununla ilgili olarak da sürekli olarak bir baskı altında olduklarını da belirtti arkadaşlar. Gerçekten bu yönde bir yasal boşluk var. Yani çeşitli kanunlar var. Mesela kaçakçılıkla mücadele kanununda ihbarcının kimliğinin gizlenmesi asıldır. Orada belirtilir. Ancak beraat durumunda kişi öğrenebiliyor. Buna benzer bir düzenlemenin de burada yapılması esasında gerekiyor. Yoksa büyük yani ihbar konusundaki bir gecikmenin diğer bir nedeni de bu. Çünkü okul veliyle okulda öğreniliyor. Ondan sonra da öğretmeni, ihbar eden öğretmeni tehdit ediyorlar. Diğer yakınları, bu istismara uğrayan kişilerin veyahut da ilgili kişi, burada istismarı yapan kişinin yakınları buna ulaşıyor, tehdit ediyor veyahut da bir yerde yolunu kesiyorlar. Okulu basmaya kadar giden eylemler olduğunu da arkadaşlar anlatmaya çalıştı. Yani bunlara değindik.
Doğuş Üniversitesi olarak biz de böyle bir konu içerisinde ve böyle bir konuya ev sahipliği yapmaktan çok mutluyuz açıkçası. Size de teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Çok sağ olun.